Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye'nin farklı yerlerini sizler için gezmeye devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Bursa Kemalpaşa'da yakın bir dostuma ait olan efsane bir çiftliğe ziyarete geldik. Daha önce bu çiftliğin bir videosunu yapmıştım ve sizlerle paylaşmıştım. Bugün neden tekrar ziyaret ettik? Kutup ayısı gibi harika kalitede alabai yavrular var. Hatta arkamda şu anda komple siyah renkte güzel bir erkeğin örneğini görüyorsunuz. En küçüğünden en büyüğüne farklı farklı köpek ırklarının yer aldığı, birbirinden güzel süs kuşlarının olduğu, gerçekten yaşam anlamında hepimizin hayal ettiği böyle bir yerde yaşamak. Ben de size detaylı olarak, oğlum dur sakin, kocamansın lan. Kafaya bak, sen nasıl insanlarla aran, değil mi? Hiç umursamıyorsun da beni. Hepimizin böyle bir yerde yaşama hayali var. Ben de vlog gibi ailemi aldım. Oğlumu aldım, kızımı aldım, eşimi aldım. Sağ olsun bugün kameranın arkasında o var. Çekimlerde bana yardımcı oluyor. Şimdi kamerayı ondan alacağım. Sırasıyla girişte muazzam Tibet mastifler var, muazzam alabaylar var ve harika alabay yavruları var. Onları size göstereceğim. Hadi çiftliği hep birlikte dolaşalım ama dolaşmaya başlamadan önce sizden ricam, videoya bir beğeni atarsanız, bir yorum yaparsanız bize çok destek olmuş olursunuz. En azından bu seyahat masraflarımıza bir nebze olsun videolar daha fazla izlenerek katkı vermiş olabilirsiniz. Hadi başlıyoruz. Değerli dostlar, videonun açılışını çiftliğin içerisinden yaptım ama bu videoda hem sizlerle sohbet edelim hem de ben çiftliği bizzat kendi gözümden sizlere detaylı olarak anlatayım istiyorum. Girişte sizi böyle iki tane kule benzeri, hatta daha doğrusu kale benzeri bir taş yapı karşılıyor. Sonra şöyle bir nizamiye kapısı gibi kapıdan geçtikten sonra çiftliğe geliyoruz. Hemen girişte şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Böyle yukarıya doğru tırmandıktan sonra sağda iki tane kafes var. Bu kafeslerin içerisinde bir tanesinde gerçekten büyük yüzlü bir alabay erkek var. Bir tanesinde de Tibet Mastif dişi mi erkek mi bilmiyorum. Şöyle yanlarına doğru bir çıkayım. Oy maşallah maşallah. Lan sende nasıl bir kafa var? Evet değerli dostlar, buradaki alabaylar Mehmet abiye ait. Mehmet abi de burada birbirinden güzel üretimler yapıyor. Sağ olsun ondan da bir arada yavru satışı konusunda ve yavruların sahiplendirilmesi konusunda bir arada çalışıyoruz. Lan kafanı vurdun ya deli. Tabii önden zincirleri var. Köpekler buradan dışarıya çıkabiliyorlar. Çiftliğin girişinde böyle koca kafalı, hani kutup ayısı gibi dediğimiz bir erkek alabay beni karşıladı.
Hemen yanında da Tibet Mastif var. Tabi yaz ve sıcaklar geldiği için Tibet Mastifler tüylerini dökmeye başlamış. Yani bu köpekleri çok seviyorum ama yaz döneminde tüylerinden uğraşmak gerçekten ciddi bir sıkıntı. Hatta az önce Mehmet abiyle konuştuk. Veteriner gelip Tibet Mastiflere genel anestezi yapacak ve bu tüylerinin komple tıraşlanmasını sağlayacaklar. Dişi biraz daha sakin. Dünyanın en eski köpek ırkı olarak bunlar biliniyorlar. Tabii ne derece doğru ne derece yanlış bilmiyorum ben. Bilenler yorumlara eklerlerse sevinirim. Oradan karşıya doğru devam ediyorum. Burada da agresif bir erkek var. Gel bakalım. Senin gözlerinden belli sen adam ısırırsın. Merhaba. Eyvah eyvah eyvah. Acaba zincirin sağlam mı? Tamam tamam. Yani çok görsel olarak gösterişli köpekler ama ciddi bir kozmetik işleri var. Yani tüylerinin aktif olarak taranması lazım. Ekstra bakım gerektiren köpekler. Bu sene de çok ilginç bir mevsim süreci yaşıyoruz. Yaz gelmek bilmedi. Yaz geldi ama mevsim normallerinin üzerinde bir sıcaklıkla geldi arkadaşlar. Orası da gerçekten çok ilginç. Burada da gri beyaz rengi olan bir erkek alabay var. O da kış postundan ince posta doğru, yaz postuna doğru geçmeye başlamış. Çiftlikte dikkatimi şu çekti. Gerçekten ciddi anlamda para harcanmış olan bir yer. Burada da ileride siyah bir erkek var. Onun yanına geçmeden atlarla da ilgili bir bölme yapılmış. Onu da göstereyim istiyorum size. Rabbim inşallah hepimize bir gün böyle bir yerde yaşama hayalini gerçekleştirmeyi nasip eder. Burada da atlarla ilgili bir bölme var. Nazar değmesin gerçekten maşallah. Bu kahverengi beyaz atın cinsi nedir bilmiyorum. Ama bu Apache'lerin atlarına benziyor. Bilen varsa yorumlara eklerseniz sevinirim. Atlardan ciddi anlamda korkuyorum. Niye bilmiyorum, bir türlü atlara karşı olan fobimi yenemedim. Bir keresinde ortaokulda bir köyde beni omzumdan ısırıp atın birisi havaya kaldırmıştı. Çok güçlü hayvanlar, yani gücünün farkında hayvanlar. O yüzden atlarla bir türlü aramdaki bağı güçlendiremedim. Gel bakalım. Gel. Burası da böyle bir alan. Hemen buradan çıkalım. Evet değerli dostlar, Alabaylar Rus ayısı. Hani Russian Bear olarak geçiyor. Çünkü neden? Sovyetler Birliği döneminde Ruslar Türkmenistan'da ve daha önce Rusya'nın egemenliğinde olan birçok ülkede bu köpeklere rastlıyorlardı. Bu köpekleri aldılar gittiler. Kimisi hala böyle düz uzun kafalı Türkmen tipi dediğimiz köpeklerden. Kimisi de Cao diye tabir ettikleri biraz daha iri yapılı, Biraz daha yuvarlak kafalı, kalın kemikli köpekler ürettiler. Ben hem Türkmen tipli hem de gerçekten kemikli alabayları seviyorum. Bu erkek de oldukça güzel. Selim abiyle bu sinekler konusunda da konuştuk. Diyor ki çevrede büyükbaş hayvancılık yapan çiftlikler var. Ne ilaçlar kullanıyorum, neler yapıyorum. Bir türlü kara sinek konusuna herhangi bir çözüm bulamadım diye bahsetti. Bu kadar profesyonel tasarlanmış ve bu kadar temizliğe dikkat eden bir çiftlikte kara sineklerle ilgili önleyici çözüm bulamaması da ilginç. Ne yaparsak yapalım bir şekilde geliyorlar diyor. Belki de yandaki hayvan çiftliğinden ilgilidir. Yavaş yavaş yavruların yanına doğru gidelim. Yavruların yanına geçmeden önce evin girişinde böyle bir kamelya var arkadaşlar. Çok güzel, huzur veren bir yer. Muazzam gerçekten. Harika yani. Umarım siz de şu an çiftliği benden birlikte gezerken keyif alıyorsunuzdur. Burada herhalde sanırım cağ kebabı için tasarlanmış bir nokta var. Hafta sonu böyle aile yemeklerinde falan yapmak adına. Önde kocaman bir yeşil alan var. Hemen evin girişinde de burada bir veranda var. Verandanın yanında bir tane Jacob papağan var. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Yani ben böyle bir yerde yaşıyor olsam herhalde günlük olarak vlog çekerdim. Senin adın ne? Sen konuşabiliyor musun? Merhaba. Merhaba. Burada da yuvadan düşen bir karga yavrusu var arkadaşlar. Uçabilecek aşamaya geldiğinde tekrardan doğaya serbest bırakacaklarmış ama şu an bayağı güçsüz durumda. Yavaş yavaş toparlanınca tekrardan serbest bırakacaklar. Gerçekten çok keyif veren bir yer. Buradan tekrardan yürüyorsunuz. Yürüdükten sonra sol tarafta küçükbaş hayvanlarla ilgili yapılmış olan profesyonel bir dam var. Dam da denmez artık buna da. Kapıları bile otomatik. Orada müthiş bir alan var. Karşıda kanatlar var. Hatta tavus kuşu şu anda kuyruğunu açmış. Ne derece görünüyor bilmiyorum ama demirlerin ardında olduğu için görünmüyor olabilir. Yavrulardan sonra onun yanına doğru da geçeceğim. Buradan yürüyorsunuz. Yürüdükten sonra arka bahçeye geçiyoruz. Şöyle geçelim. Ya hadi Yiğit, nasılsınız? Oynuyor musunuz? Senin adın ne?
Benim adım Seviçan.
Sen ne kadar güzelsin Seviçan. Ya hadi ablamla oynuyor musunuz? Yiğit bir merhaba de bakalım. Sen videolara çıkmayalı bayağı büyüdün. Havuzun içine mi atladılar? Aa, yüzüyor bir tanesi içinde. Gösterelim bakalım onları. Bu arada şu bitki neyse bayıldım. İnanılmaz güzel bir görseli var. Bunun da ismini bilmiyorum. İsmini bilenler eklerse sevinirim. Arka bahçede de şöyle bir kapalı kamelya var. Yani bayıldım. Rabbim gönüllerine göre versinler. Gerçekten 10 numara bir yer yapmışlar. Bu ultra lüks çiftlik turunu size yaptırayım istedim. Şu an tabii yaz gelmediği için daha havuzun yapılması gereken bakımları henüz yapılmamış.
O kurbağayı bir bakalım nerede? Nerede? Oo.
Bak diğerinin yanına doğru gidiyor.
Kurbağa dev gibi olmuş burada. Lüks bir yaşam yaşıyorlar ha.
Bak bak bak, diğerinin yanına gitti baba.
Orada da küçük var. Ayakta duruyor.
Aynen, bir tanesi de orada.
Diğeri de orada.
Bir tane şurada var, bir tane orada var, bir tane de orada var.
Aynen. Neyse, size eğlenceler. Ben şu yavrulara bakacağım, tamam mı?
Hangileri alabaylar?
Evet. Evin de dış yüzeyi böyle arkadaşlar. Çok güzel tasarım harikası bir yer. Sizin için de iyi oldu değil mi? Güzel bir hafta sonu aktivitesi oldu. Zaten peyzaj harika. Şimdi geçelim kutup ayılarına. Yiğit, şu kutup ayı yavrularını çıkartırken bana yardım edebilir misin?
Ne ya?
Oy, bu ne böyle kocaman?
Oh oh.
Hoyt. Gel gel, korkma ya, gel. Korkma, kocaman adamsın, ne korkuyorsun? Hadi gel şu yavruları çıkaralım.
Ay!
Nereden çıktılar gördün mü? Kuşlar.
Korktum.
Burada şöyle fırın var. Şurada arkada bir süs havuzu var arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli. Evet, yavrular burada. Merhaba. Çok güzel bir beyaz anne var burada. Dev gibi. Evet, Türkmen Alabai konusunda gerçekten güzel bir dişi örneği. Yiğit, gelebilir misin? Çekimlerde bana yardımcı olabilir misin? Şuradan bir yavrular alayım. Gel oğlum. Varsın bu futbol aleminde Yiğit. Bu arada Yiğit'in ayağı iki yerden kırılmıştı arkadaşlar ama çok şükür baya baya toparladı. Tamam, ben şu yavruları bir alayım. Tamam mı? Anneyi buradan çıkartmadan. Hayır, çekil. Çekil, senin çıkmaman gerekiyor. Hayır. Hayır. Şşt. Hayır. Çekil. Heh, tamam. Dur kızım. Dur. Dur kızım. Dur kızım. Dur kızım. Dur kızım. Yavrularını oraya almam lazım. Dur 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 dur. Dur kızım. Dur. <laughs> Ya hadi al bunları.
Ay!
Al bunları. Al kızım onları.
Ya da bir yavruyu göster bakayım.
Dur dur kızım. Bir tanesi de buraya gelmiş. Gelin bakalım, gelin bakalım. Gel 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 gel. Al bunları da yerde. Dikkat et düşmesin. Al sen de bunu.
Dikkatli ol.
Heh.
Koy yere.
Gelin bakalım, gelin şaşkalozlar, gelin. Gelin, maşallah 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 maşallah. Nazar değmesin size. Geçin bakalım. Geçin bakalım buraya hep beraber bakın. Oh. Şöyle görsel şölen yapalım. Kutup ayısı yavrular arkadaşlar bunlar. Maşallah maşallah. Gel bakalım gel. Evet, şöyle iki tanesini bir elime alayım. Yiğit de bana yardımcı olsun, bir gösterelim. Şöyle hop. Bakın dostlar. Bunlar şu anda Şöyle bir teşhir durumuna da alayım onları, hop. Bunlar şu anda 27 günlük olan alabai yavruları. Gerçekten hem sağlıkları yerinde, hem kiloları yerinde, hem kaliteleri yerinde muazzamlar. Gerçekten müthişler. Bu ikisini bırakalım. Hemen şu ikiyi alalım. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Gelin bakalım, gelin gelin gelin. Bu da diğer ikili. Şöyle desenleri de. <laughs> Ne oldu? <laughs> Çok tatlı değiller mi Yiğit? Kutup ayısına benzemiyor mu kafaları?
Biraz.
He? Değil mi? 28 gününe göre ama çok iriler. Kiloları yerinde.
Özellikle şu beyaz olan bayağı kilolu.
Evet. Şöyle iki tane de kahverengi beyaz var. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Evet. Bir tane de bizim döşeniği dediğimiz bütün batımın en minnakı. Bu da en minnak. Ne oldu sen kardeşlerinin yarısı kadar kalmışsın ya sen. He? Ben de bir o kadar da yerin altında var diyor bu. Bu da döşeniği arkadaşlar. Her zaman bazen bu olur. Döşeniği dedikleri şey aslında ben şöyle buluyorum. Köpeklerde şöyle bir özellik var. Hatta yavrular görünürken ben size onu anlatayım. Çok da güzel oturuyorlar şu anda. Dişi köpekler hamileyken de hamile kalabiliyorlar. Yani farklı günlerde eşleşmelerden aynı babadan ya da farklı babadan yavru sahibi olabiliyorlar. Belki de bu yavru prematüre olarak dünyaya gelmiş olabilir. Bu benim bireysel yorumum. Bu konuyu daha iyi bilenler varsa yorumlara eklerlerse sevinirim. Yani döş yavrusu diye tabir edilen diğer yavrulardan küçük dünyaya gelen yavrunun daha sonra gerçekleşen bir gebelikten mi yoksa fiziki anlamda küçük kalmasının bir sebebi var mı? Bilenler yorum eklerse sevinirim. Şimdi arkadaşlar bu batımdan 6 tane yavruyu sahiplendireceğiz. Abi şu küçük kara sinekler her yerdeler. Eren'in oradaki videoda bir tane yutmuştum. Bu köpeklerle sahiplenmek isteyenler ben numaramı buraya ekliyorum. Benimle temasa geçebilirler. Detaylı olarak hangileri erkek, hangileri dişi, daha sonra aşıları ne zaman biterse sizlere teslim edebileceğiz. Yavruların neşesini kaçırmadan gel kızım. Gel, gel, gel benim güzel kızım. Akıllı anne gel, gel. Bak sen yavruların yanına gidiyor. Bir tanesi de arkada yavruların, görüyor musunuz bilmiyorum. Bu batımdan sahiplendirme yapacağız. Hangileri erkek, hangileri dişi ben detaylıca sahiplenmek isteyenlere atarım. Yavruların tadını kaçırmadan, riske de atmadan, çünkü aşıların daha ilki yapıldı. Bugün yeni aşıları yapıldı. Parvo sürecinde de onları tehlikeye atmadan hemen yerlerine geri almak istiyorum. Yerlerine geri almadan sizlere şöyle yine bir göstereyim. Çok güzeller. Gerçekten muazzam yavrular. Şimdi Mehmet abi bunlardan iki tanesini kendine ayıracaktı. Hangi ikiyi kendine ayıracağını bilmediğim için şu yavru var, bu yavru müsait, bu yavru değil diyemiyorum ama Sahiplenmek isteyenler şu anki numaradan WhatsApp üzerinden bana ulaşırlarsa ben detaylı olarak yavrularla ilgili bilgiyi size vereceğim. Yoruldum vallahi, nefes nefese kaldım, ciddi sıcak. Hadi ben bunları yerine alayım arkadaşlar. Çiftlik turuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunların tatlılığına bir bakın ya. Muazzamlar. Arkadaşlar yavruları yerine aldım. Yavruların annesi bu. Bakın çok güzel bir doğumhane var. Orada kapalı yerde serin bir yer var. Yavrular oradan bu salım alanına ve gezinme alanına çıkabiliyorlar. Şuraya kenara geçtiler. Şimdi şunun altını çizmek istiyorum. Özellikle köpek üretimi yapacak arkadaşlar için köpeklerin iç parazit bakımları çok önemli. Bu parvo gençlik hastalığı dediğimiz iş önce bir bağırsak ve parazit hastalığı. Yani köpeğin bağırsakları temizse, iç parazitten, şeritten, kancıldan vesaireden arındırılmışsa parvo olma ihtimali oldukça düşüyor. Devamında da hemen beşli karmayla köpeklerin sağlığını koruma altına alabilirsiniz. Şimdi alabai yavruları bıraktım. Hemen çiftliğin kalan kısmını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şuradan devam ediyoruz. Şöyle bir gezinme alanına geçiyoruz. Böyle bir kapıdan geçtikten sonra bizi burada böyle küçük ırklar karşılıyor. Bir tane Jack Russell var. Jack Russell'ın yanındaki şu siyah poodle mu bu acaba ya? Bunların ne olduğunu çözemedim. Bilenler yorumlara yazarsa sevinirim. Böyle bir alan var. Burada yine şöyle bir sarı beyaz köpekler var. Bunların da cinslerini bilmiyorum açıkçası. Arabacı polisi desem değiller. Bunlar neymiş böyle? Rus finosu musunuz siz? Nesiniz siz he? Merhaba. Merhaba. Burada Türkmen çalışanlar var arkadaşlar. Ben çekim yapacağım diye arka tarafa gittiler. O yüzden kafesler günlük olarak temizleniyor. Sakın birkaç kaka gördük de böyle linç girişiminde sizden ricam bulunmayın. Kanatlılar var. Şunlar herhalde kaz yavrusu. Burada kaz yavruları var. Burada da kazlar var. Aynı zamanda da muazzam bir fidanlık var. Süper bir alan. Bu arada İK ile birlikte bir günlüğüne çoban olmak adlı bir video çekecektik. O videoda maalesef çoban olmayı başaramadık. Gerçekten benim için acayip bir deneyimdi. Yani ciddi anlamda zorlandığım bir gündü. Yağmur yağdı, fırtına çıktı. Koyunlar dağıldı. Allah'tan köpekler iyi olduğu için hiçbir hayvana zarar gelmeden süreci tamamladık. Ama çobanlara olan saygım gerçekten bir kat daha arttı.
Bakın şurada arkada da bir sarı beyaz dişi var. Burası arkadaşlar profesyonel bir merinos üretme tesisi. Merinos koyunu üretme tesisi. Burada 200'ün 300'ün üzerinde merinos koyunu var. Hatta dama kırmızı halıyla giriliyor. O kadar profesyonel olarak tasarlanmış bir yer. Burada da hindiler, beç tavuğu, tokat tavuğu diye tabir ettiğimiz bir tavuk türü var. Bu atın da cinsini bilmiyorum. Merhaba. Merhaba, nasılsın? Gel. Gerçekten iriymiş bu da. Arkadaşlar bu arada bit, pire, kene konusunda bu ırk tavukların inanılmaz başarılı olduğu söyleniyor. Yani bahçenizi alırsanız pire, kene, bit hepsini hızlı bir şekilde temizleyip yok ediyorlarmış. Ama çok çirkin bir sesleri var ya. Afrika tavuğu diye de geçiyor herhalde bunlar, uçabiliyorlar. Burada da şöyle hindiler var. Bakın. Görünüyor mu bilmiyorum. Devam edelim. İlerleyelim bu tarafa doğru. Bu arada Türkmen alabaylar gerçekten benim çok sevdiğim köpekler. Sürüde de görev yapabiliyorlar. Buradan daha önce almış olduğumuz köpeklerden arkadaşım bizzat koyun sürüsüne alıştırdı. Sürüye gidip geliyor. Hani şu ana kadar herhangi bir kurt tehlikesiyle karşı karşıya kaldılar mı kalmadılar mı bilmiyorum. Kurtçuluklarla ilgili bir yorum yok. Ama koyunlarla çok uyumlular ve sürüde hiçbir sorun yaratmadan çalışıyorlar. Burada da yine cinslerini bilmediğim, değerli takipçilerimden yardım istediğim bir konu var. İki tane ayrı tavuk türü var içeride. Birisinin böyle siyah desenli gibi çizgileri var sarı üzerine. İki tane de böyle yumak gibi, örgü yumağı gibi görünen bir horozla bir tavuk var. Öyle cinsler. Hayvansever bir insan. Mehmet abi de olsun, Selim abi de olsun. Onlar burada kendi bireysel keyiflerini yapıyorlar bir yandan Merinos konusunda ticari hareket yaparken. Bir yandan da böyle sevdikleri hayvanları burada besliyorlar. Burada civcivler var. Onları da göstereyim size. Umarım bu çiftlik turundan siz de keyif alıyorsunuzdur. Ben açıkçası yavrularımı görüntülemeye gelmişken bu güzelim çiftliği sizlere de göstereyim istedim. Burada da güvercinler var. Hem tepeli hem paçalı. Burada da bayağı büyük bir horoz var. Cinsi ne bilmiyorum. Brahma desem Brahma değil bu herhalde. Bakın. Tavus kuşu yine bana rağmen çok özgüvenli bir şekilde kuyruğunu açmış. Maşallah Rabbim nazar değmesin. Allahü Teala'nın yaratma konusunda en iyi örneklerinden birisi. Yani Rabbimin yüceliğini, büyüklüğünü gösteren hayvanlardan bir tanesi tavus kuşu. Her bir milimetre karesinde ayrı bir detay var. Arkadaşlar tavus kuşunu sizler için dışarıya aldım. Olur da belki kuyruğunu açarsa o muazzam görüntüyü hep birlikte görürüz istedim. Bakalım açacak mı? Hadi kaldır kuyruğunu. Kaldır kuyruğunu hadi.
Kendisinden 3 kat büyük kuyruğu var. Bunların bildiğim kadarıyla bir de komple yeşilleri, bazen beyazları, böyle beyaz grileri de oluyor. Farklı renklerinde üretilenleri de var. En kıymetlisi komple yeşil olanları deniyor ama sanırım en pahalısı değil mi?
Kırmızı olanlar var, beyaz olanlar var.
Kırmızı mı var? Kırmızısını hiç görmedim ya. Çok güzel. Burada da tavşanlar var. Bunlar da çok hızlı üreyebilen hayvanlar arkadaşlar, tavşanlar. İçeride de bu bölgenin kuşları herhalde. Bunlar Bursa kuşu mu bilmiyorum.
Güvercin.
Bunların cinsleri balina.
Balina. Balina.
Bu nasıl güvercinmiş böyle ya?
Güvercin.
Kızgın emekli işletme müdürleri gibi bakıyorlar. Daha sonra buradan da arkadaşlar arka tarafa geçiyoruz. Vay vay vay. Abi burayı yeni bitirdin herhalde.
Evet.
Çok güzel olmuş. Muazzam görünüyor yine. Atlarla ilgili yapmış olduğum bir bölme.
Atlarımız dışarıda şimdi hava alıyorlar.
Merhaba. Merhaba. Ne haber? He? Sen yaza göre çok kilolusun. İnşallah insanlarla aran iyidir. Ben senin serbest olup olmadığını bilmeden girdim buraya ama.
At bakım yeri.
Evet. Ben atlara karşı olan korkumu bir türlü yenemedim. Beni ortaokuldayken bir kez at ısırdı. Sırtımdan tutup havaya kaldırdı. O günden sonra atlara olan korkumu yenemedim. Aslında çok istiyorum onlarla yakın bağ kurmak. Peki abi böyle bir yerin kabaca maliyeti nedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bölme mi var burada?
Yan tarafta bakıcı evleri var.
Evet. Yani böyle bir şeyin özel değilse sana maliyeti ne kadara çıktı?
Maliyetini biz şimdi söyleme şansımız yok.
Tahmini?
Tahmini de yok.
Tahmin de yok. O zaman izleyenlerden bir tahmin alalım bakalım. Onlar ne yazacaklar yorumlara. Şöyle içini de göstereyim ben. Şu anda atlar için hazırlandı mı? Kalan at var mı hiç?
Aşağıda atlarımız dışarıda, şimdi gece buraya alıyor.
He, dışarıdalar.
Dışarıdalar.
Okey. Buradan da böyle gösterelim. Çok güzel. O köşedekiler otomatik suluk değil mi?
Suluk, yemlik.
Yemlik burada da böyle.
Evet. Gündüz dışarıdalar şimdi, gece içeri alıyoruz.
Evet, burası da Merinosların yeri. Bakın arkadaşlar. Kırmızı halı var yani. İçeriye girerken kırmızı halıyla karşılanıyorsunuz burada. Genetiği yüksek damızlık hayvanların bulunduğu bir yer burası. Merinos konusunda, Karacabey Merinos konusunda Türkiye'deki en ön sırada gelen üreticilerden birisi bulunduğumuz tesis. Şurada Merinoslar var. Damın da içini göstereyim size, gerçekten muazzam. Yani küçükbaş hayvancılıkta böyle Avrupa'da bir tesisi geziyormuş gibi hissediyorsunuz buraya geldiğinizde. Müthişler.
Yani sandviç panel ve yükseklik nasıl bir etki yaptıysa dışarıdan daha serin şu anda burası. En az 5-6 derece fark var arada. Şu damızlık koç değil mi? Bu nasıl bir koç böyle ya? Bakın yavrular da burada. Şeylerin arasında büyüyor arkadaşlar. Koyunlar arasında. Ay maşallah maşallah, bu nasıl bir koçmuş böyle? Nazar değmesin. Ortalama olarak bunlar herhalde 120 günde kesim hazır hale geliyorlar değil mi? Aşağı yukarı, yoksa 150 gün mü?
150 gün.
150 gün. Sen ne güzel bir dişisin. Gel. Nereye gidiyorsun? Evet. Bunlar yavruların alıştırma bölmeleri herhalde değil mi?
Doğduğu zaman küvezler. Veteriner ofisimiz yukarıda.
Evet. Gerçekten muazzam, gerçekten harika. Hemen buradan damdan çıkınca da arkadaşlar şöyle aşağıda atların gezinme alanının olduğu bir yer var. Yine orada çok güzel bir siyah beyaz dişi var ileride. Size şöyle azıcık da olsa göstereyim onu. Çok fazla zoom yok ama mümkün olunca gösterdim. Buradan da böyle aşağıya doğru iniyoruz. Evet, atlar buradalar. Evet. Eşek de var. Şu köşede. Tam bir farm village. Kadife. Kadife kusura bakma.
Eşek dediğimiz zaman kızıyor.
<laughs> Merhaba. Ya ben geçen bizim bir çoban dostum var. Onların orada bir günlüğüne çoban olmaya çalıştım. Eşeği kaçırdım. Eşek kayboldu. Dağda koyunları kaybettim. Koyunlar 4'e 5'e bölündü. Çağ geliyor da.
Kadife gel kız.
<laughs> Gerçekten zor. Bilmediğim bir işi yapmaya çalışmak çok zor. Şimdi mesela bu küçükbaş hayvancılık konusunda da öyle. Herkes para kazanacağım mantığından giriyor.
Bu yarış tayımız bu an 15 aylık ve kahverengi, evet koyu kahverengi olan yarış tayımız kayıtlı, TCK kayıtlı.
İşi bilmiyorlar. Kahverengi olan mı? Şu koyu kahverengi olan değil mi?
Anne Karadeniz'im, Arap atı, baba Deniz'im.
Şey mi? Arap at mı? Tamam, onu bir yakından da gösterelim.
Anne Karadeniz'im.
Kadife burada. Bir de gidelim.
O da yeni yavrumuz, o da TCK kayıtlı.
Tayı göster.
Yine anne Karadeniz'im. Baba da baba Mevlüt.
O zaman at yarışları ile ilgili olanların bildiği atlar herhalde bunlar.
Tabii bunlar TCK kayıtlı, tamamen yarış atı. Mesela şu tamamen bu an 3 yaşında yarışa girecek. Bu an satlık bu.
Bu kahverengi at 3 yaşında mı?
Hayır, kahverengi olan değil. Bu 15 aylık.
15 aylık bu daha.
Yanındaki Hafringer o bizim kendi bilmemiz için bir atımız burada.
Anladım.
Ben büyüttüm onu. Köyden de şey yapabiliriz onu.
Tay var, hemen onu da gösterelim.
O da yine Ramazan bayramının birinci günü doğdu. O da erkek.
Hı hı.
O da yarış tayımız. Nasip olursa inşallah yarışlara katılacaklar.
Çok güzel. Yani ben açıkçası atçılık endüstrisine çok yabancıyım. Birkaç kez atla ilgili videolar yaptım. Ama ciddi bir kitlesi var ülkemizde, Türkiye'de. Özellikle de Arap atları İngilizlerden biraz daha fazla seviliyorlar dışarıdaki kişiler tarafından. Çünkü İngilizlerin biraz daha deli olduğu söyleniyor. Araplar da böyle
Onlar daha agresif, bunlar daha insana yatkın ve biraz daha
şeyler, estetikler.
estetikler, görünümü daha güzel.
Evet, daha estetikler. İngilizler daha büyük ama Araplar böyle bir daha estetik görünüyor yani. Şöyle biraz hafif kuyruğunu dikiyor, işte böyle bir kendini böyle bir sergilemeyi biliyor yani Arap atları. İngilizler,
Daha dik duruyor. Arap atı gibi sallar başını diye bir türkümüz var.
evet. Ya açıkçası ben bugün öğrendim öyle bir türkümüzün olduğunu.
Var tabii, Arap atı gibi sallar başını diye bir türkümüz var ya.
<laughs> Evet.
Araplar böyle.
Muazzam. Harika. Değerli dostlar, yavaş yavaş bir videonun daha sonuna geldik. Ailemle birlikte güzel bir hafta sonu gezisini sizler için de kayda alayım istedim. Bir kez burada video yapmıştık ama benim için kendi ailemden gibi hissettiğim bir çiftlik. Aynı zamanda da gerçekten özenle tasarlanmış, herkesin hayal ettiği kadar güzel bir yer. Böyle bir yerde bulmuşken sizlere göstereyim istedim. Bakın çiftliğin de genel olarak bu açıdan görüntüsü bu. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Alabaylarla da ilgili detaylı bilgi almak için bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz ya da müsait olduğum anlarda arayabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Tavus kuşu kuyruğunu açsaydın iyiydi be. Allah'a emanet.